Evet, herkese yeni bir videodan selam. Ben Velihan Özkoç, kanalıma hoş geldiniz. <coughs> Biraz boğazım ağrıyor, sesim kötü çıkabilir. Bayağı çamurlu gördüğünüz üzere. Dün yağmur yağarken <coughs> 120 dönüm nadas yaptığımız bir tarla vardı. Jose ile. Orayı bırakmadım. Sonuna kadar sürdü. Yağmur yağarken bile ondan sonra her taraf çamur. Oldu traktörüm falan. Bu şekilde. 24 dönüm daha süreceğim. Şimdi 24 dönüm daha süreceğim bir yer var. Orayı süreceğim. Ondan sonra ekinlere ilaç atacağım. Yaprak gübresi, ot ilacı. Evet. Bir şey daha vardı ya, bir katkı da onlar şu an unuttum. O şekilde şu an filtrelerimizi temizlerim. Mazot katmasak da olur herhalde. Yarım depo mazot var. 24 dönüm. Aşağı yukarı 50 litre falan. Yarım depo mazotu varsa. Dönüme yaklaşık 1,5-2 litre. 1,5'u da hiç görmedim de genelde 2 litre yakıyor. Böyle şu anlık filtremizi temizleyelim. Şu mazot tam başa baş yeter gibi ama yine de biraz doldururum ya. Filtreyi temizlerken tekrardan açayım.
Evet, filtrelerimizi temizledim. Mazotumuzu kattım biraz. Yarım depo vardı biliyorsunuz. Bu şekilde. Şu anda tarla yan tarafta görmüş olduğunuz bizim arpamız. Gelişatı gayet güzel. Ekim hatası yok. Ufak tefek hatalar vardı, onlar da olsun. Burada dün sürmüş olduğum 120 dönüm. Buraya tam 225 litre mazot yaktı. Buranın tamamına. 35 santim derinlikte sürüyoruz top derinliği. Teker derinliği 35'te. Bu şekilde sürdüm. Şu en son kenarlarda tekeri üste aldım. Yoksa tam kenarlara teker geldiği için tam batmıyor pulluk. O yüzden en son tekeri üste çeviriyorum. Öyle. Sürüm gayet güzel oldu. Ondan sonra da Haziran ayında herhalde bir ikileme vururuz. Eylül'de de Eylül, Ekim civarında da külteyi çeker ekeriz. Yan tarafı nohut ekmişler. Bu sene nohutu herkes çok çok ekiyor. Ama yani mahsul çok ekilirse para etmez. Onun hakkında da biraz konuşalım. Hububat piyasası vesaireden. Neyse, tarlamıza geldik. Şurası bizim tarlamız. Buraya gübre falan çekmiştik. Ağır ağır çıkalım. Hayvan gübresi çektik. Ekinin geçen sene zayıf olan yerlerine.
Bu şekilde şu an kapatayım ilk çizimi, kesmemi, lagosumu atayım, ondan sonra videoya devam ederim. Evet, tarlamıza başladık. Suyumuz gayet güzel. Bu şekilde biraz kamerayı sabitler, biraz sohbet ederiz. Hububat piyasasına. Şu anlık kapatayım. Kamerayı sabitleyince tekrar açarım. Kameramızı sabitledim. Şu anda buraya yeni seneye muhtemelen arpa ya da buğday ekeriz. Gerçi bir değişiklik olmaz için buğday ekeriz. Buraya 2 ya da 3 yıl arda arda arpa ektik. Verimi düşüyor. %50 fark ediyor. Tıraşla. Ya belki sulu olsa, su varsa belki fark eder de. Bizim buralarda su olması zor. 2-3 kere kuyu denemesi yaptık. Hiçbirinde çıkmadı. Evet. Birkaç tanesinde şöyle bir çeşme ağzı kadar anca. Onunla da bir iş yapamazsınız zaten. O yüzden tıraştan devam bir de sondaj yasak bildiğiniz üzere. Durdurmaya çalıştığınızda hemen size şikayet ediyorlar. Köyün içinde birbirine karşı böyle, köyün içi mi diyeyim, yakın köyler mi diyeyim, bir düşmanlık var. Saçma bir şekilde onlarda. Yani mesela ben de su çıksa sana ne zararı var? Ya bizim burada öyle obruk olay falan da yok. Konya Halkapınar bölgesinde şu anda. Konya Halkapınar Özkoçlar Çiftliği bölgesi. Böyle bir obruk oluşumu hiç yakın bölgelerde de yok. Ya Konya'nın içinde ovalarda var ama bizim buralarda öyle bir şey görmedim. Yani bizim burada sondaj vurulmasını engelleyecek bir durum yok açıkçası. Ama insanların birbirini çekememesinden dolayı Hemen birileri şikayet ediyorlar vesaire vesaire durumlar oluşuyor. Birkaç kere makine getirdik o 2-3'ten sonra. Ya böyle suyun çıkma ihtimalini yüksek gördüğümüz yerlerde ikisinde de daha makine sondaj makinesi delme aparatını da açmadan jandarma geldi. İkisinde de şikayet ettiler. Böyle saçma salak durumlar işte. Onun haricinde birazcık daha nohut piyasasından, oğlak piyasasından konuşalım. Şimdi nohutu bizim burada herkes ekti neredeyse yani. Ya buğday zaten her yıl aynı oranda üretiliyor. 3 aşağı 5 yukarı. Nohut da yani geçen seneye göre benim gözlemlemiş olduğum bayağı fazla. Çünkü dolarla endeksli bir şekilde nohut üretiliyor. Yani nohut satılıyor, üretiliyor demeyeyim de. Yani doların kuru ne kadarsa 3-5 lira aşağısında nohut satıyorsunuz. Mesela şu anda dolar en son 38 liraydı yanlış değilsem. 33, 34, 35 nohutun cinsine göre muhtemelen o fiyatlarda satılır. Öte yandan yine nohutun yani çok tercih edilmeye başlamasının sebeplerinden birisi eskiden nohutu patozla işçiler yoluyordu. Böyle deste haline getiriyorlardı. Onu da ana tutuşla böyle 3 tane, 2 tane çatalı altta var. Üstte de bir tane çatalı var. Onunla patoza atıyordunuz. Bu bayağı bir işçilik, patoz parası vesaire had safhalara ulaştı zaten. Onunla bir ara bir durgunluk oldu. Üretmeyi bıraktılar. Sonra biçerle biçilmeye başlayınca işçi maliyetleri azalma yönüne gösterince tekrardan nohuda yöneldiler. Yani şu an yine işçiyle vesaire oluyor da pek tercih eden yok. Çünkü patoz ve işçi parası biçer parasının 2-3 katına geliyor.
X TL'ye yapacaksanız mesela kaldırma işlemini, harman işlemini patozlu işçiyle 3x, 4x, 5x katlıyor yani. Öyle söyleyeyim. Onun haricinde bizim burada bir fasulye ekimi o kadar yaygın değil. Çünkü fasulye su isteyen bir bitki. Fasulye ekenler 2-3 kişi sulu tarım yapabilenler onlar da zamanında denk getirip kuyuyu vurdurmuş. Vurdurdular. Bu sondaj esnasında falan. Ondan buğday piyasası da bu yıl benim öngörüşüm, geçen yıl 10 lira demiştim, 10 lira oldu. Bu yıl da 15 lira olur maksimum. 20'yi görmez. Yani buğday ülkemizde devamlı kullanılan bir ürün ama o kadar para etmiyor. Ya her gün ekmek alıp yiyorsunuz örneğin. Yani yiyenler de var ya. Yani çoğu şeyin katkısında buğday var. Ama o kadar da bir para etmiyor. 15 lira olacağım maksimum. Diğer yönlerde arpa 10 2-3 lira aşağısında oluyor genelde. 2 lira, 1 lira. O değişiyor genelde de. Arpa da 13-14 lira bandında olur. Çekirdek 4-5 senedir aynı fiyatlarda seyrediyor. Biz ekmiyoruz da yani. O kadar sulanıyor, bilmem ne oluyor. O kadar da kazançlı değil. Geçen yıl en son kış aylarında bayağı top seviyeye seyretti. Çünkü Çin'den gelen çekirdek vesaire, ithal gelen çekirdek yani gemi mi batmış bir şeyler olmuş, bir olaylar vardı da şu an tam hatırlamıyorum arkadaşlar. O yüzden kışın top seviyeye çıktı, böyle 50 lira bandını gördü yanlış hatırlamıyorsam. Top kuru yemişçilerde yine 1,5-2 katı civarında oluyor üreticiden aldığım. Yani temelli aracının kazandığı, çiftçinin borçlarından dolayı üretmek zorunda olduğu bir kapitalist sistemin içinde devam ediyoruz.
Böyle. Bu arada İstanbul'da geçenlerde deprem oldu. 6.2 şiddet büyüklüğünde. Orada olan herkese geçmiş olsun. Umarım kimsede bir şey yoktur. Umarım ev, bina vesaire en az seviyede olmuştur. Rabbim yardımcıları olsun herkesin. Tarlayı bitirince açarım. Yastık başlarını yaparım. Bayağı 12-13 dakika konuştuk herhalde. Ha bu arada söylemeyi unuttum. Şurada bir filtre var. Buradaki filtreyi sökünce yani traktörde 2-3 seviyesinde şurada ayar var ya. Öncesinde ne Holland olduğu için söylüyorum. Yani çoğunda da burada TR 510'larda falan da burada filtre var. Yani bu filtreyi sökünce kabin içindeki soğutma aşırı fark ediyor. Normalde 4 seviyesine kadar getiriyorum. 4'te böyle aşırı kulağınızı tırmalayıcı seviyede inilti oluyor. Hem de içeriği soğutmuyor. O filtreyi söktükten sonra şu anda bir de acayip soğutuyor. İçerisi buz gibi oluyor ya. Ara sıra kapatıyorum. Bazen üşüme geliyor. Onu sökerseniz tek filtreyi sök. Şu üstünde süngerimsi tarzda bir şey var. Onu bırak. Filtreyi alınca aşırı fark ediyor ama kabinin içine kesinlikle toz aldırmamanız lazım. Yoksa bu iç taraftan klimaya zarar verir. O şekilde bir bilgi vermiş olayım. Şu anda kapatayım. Tarlayı bitirince açarım da bugün bir de ilaçlama yapacağız. 120-152 dönüme ilaçlama yapacağız. Aşağı yukarı 30 dönüme bir depo ilaç yapıyoruz. 5 depo falan gider. Ve bir tane fazla gitme ihtimali de var da. Bu şekilde şu anda kapatıyorum. Tarlayı bitirince açarım. Böyle son turumuzu atıyorum. Tur geri gelirim şurayı toplamak için. Bu şekilde şuranın yastık başını yapalım.
Evet, şöyle yastık başımızla attık. Tarlamızı bitirdik. Şimdi eve gideceğim. İlaç yapacağız. İlacı hazırlarken tekrardan videoya devam edelim. Şu anlık kapatıyorum. Arkadaşlar ilaçlamaya başladık. Buraya şimdi Ester, Grama diye bir ilaç. İsmi Grama yani. Onun haricinde bir de yaprak gübresi. Bu üçünü karıştırıp atıyoruz. Holderimizi 2 sene önce mi aldık ya? Geçen sene miydi? Geçen senenin 2024'ün son zamanlarına doğru aldık. 20 bin liraya almıştık. Şu yan tarafta biliyorsunuz. Dün nadas yaptığım yer. Holderimiz gayet güzel. 600 litrelik bir holder. Daha büyüğünü 35 kaldıramaz muhtemelen. 800'ü falan. 600'de bile zorlanıyor. Kanat genişliği aşağı yukarı 10 metre. Yani bizim için yeterli. 15 metre olsa daha iyi olur da. 15 metrede X kanada geçiyor herhalde daha uzun olunca. İnşallah ilaç yeter. 300 litre vardı. İlacı yetirmeye çalışacağım. Videoyu kapatayım. Lafı daha uzatmadan öteki videodan biliyorsunuz zaten ilaç alımını vesaire. Tarifimizi şu anlık kapatıyorum.
Daha sonra açarım. Evet, ilacımızı attık. 600 litreyle tam olarak 32 dekar yere ilaç atabildim. 120 dönüme 4 depo ilaç attım. 2 tane 16 dönüm tarlamız var. Onlar atıldı. 600 litre yetiyor yani. Yani ortalama 200 litre ilaç. İlaç makinesinin ikinci vitesiyle, traktörün de ikinci vitesiyle 10 dönüm yere yetiyor. Yani çok üst üste bindirme yapmazsanız yetiyor. O şekilde ön ağırlıklarımızdan birisi yok. O yüzden aşırı ön kaldırma yaptı traktör. Geçen yıl sulama yapmadan dönüyorduk. 35'te ben sürüyordum, tek başımaydım. Birazcık hızlı gittim herhalde. Ön ağırlıklar havaya uçtu. Sol arka tekerimize geldi, şu tekere. Teker patladı. O ağırlık demirinin civatası tekere girdi. Havada bir hopladım. 5-10 metre kadar gittim, ondan sonra güm etti zaten. Zor durabildim. Sağ tarafta kanal vardı. İyi kötü durduk. Öyle bir kaza atlatmış oldum. Ondan sonra zaten ağırlık demirinin civatası bayağı yamuldu. İyi kötü çıkartmaya çalıştık falan. Ondan sonra ambarın o arka kısmına koyduk dördünü. Geçen senenin sonlarında mıydı? Aynen. İşte bir zaman çalındı işte. 4 taneydi, birisini çalmışlar. Çalan geri getirsin, lazım bize. Öyle. Şu anlık lafı da daha uzatmadan kapatalım. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok güzel miydi videomuz? Şöyle böyleydi. Kapsamlı olmasına dikkat ettim. Öyle. Lafı çok uzatmayalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.